Olmazsa olmazları, işte üniti, fotüyü, görüntüleme imkanları ve diğer malzeme, sarf malzemeleri olmazsa olmaz düzeyde, yani asgari müşterekte belli bir seviyeye sahip olması lazım. Onlardan yoksun olunca tam dört dörtlük bir hekimlik yapabilmek mümkün değil.
Mümkün olmuyor.
Çünkü alet çalışır, el övünür derler ya.
Evet.
Son derece doğru o. Ucuz bir uygulamanın değil.
Evet. Daha çok aslında benim temas etmeye çalıştığım konu öğrencilerin eğitim aldıkları alan içerisinde bazı malzemeleri sanıyorum üniversite karşılıyor bu anlamda.
İnsan çünkü evet, evet, evet. Evet, biz öğrencilerimize tüm teknik altyapıyı veriyoruz. Sarf malzemelerini tamamen üniversitemiz karşılıyor. Kullandıkları motorlardan diğer laboratuvar araç ve gereçlerine kadar her şeyi fakülteden karşılıyoruz. Bugüne kadar bu yönden bir sıkıntımız olmadı.
Hı hı.
Ama gelecekte tabii yeni ürünlerin temini, yeni araç ve gereçlerin temini noktasında mutlaka onların da karşılığı bulunacaktır, yapılacaktır.
Hı hı.
Suje insan efendim, çünkü insanoğlu can gibi en aziz varlığını size emanet ediyor.
Tabii.
Orada hiçbir şeyi görmemek gerekir.
Çok doğru.
En büyük hizmet hastaya en acil, en üst düzeyde, en etkili tedavi yöntemini uygulamaktır.
Evet.
Burada tabii ki hiçbir şey insan canı kadar aziz değil. O bakımdan esirgememek gerekir ki üniversitemiz de bunu yapıyor ve esirgemiyor. En çağdaş imkanlarla öğrencilerimiz yarınlarını hazırlasınlar.
Hı hı.
Biz de onlara o imkanı verelim.
Harika.
İnsanlarımız bundan istifade etsinler istiyoruz.
Türkiye ile biraz kıyaslayalım isterseniz. Türkiye'de bir çok uzun yıllardır verilen bir mesleki eğitim var diş hekimliği fakültelerinde.
Evet. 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 Evet.
Tabii aslında geçmişe yönelik çok büyük tecrübelerin olması çok güzel bir şey ama aynı zamanda da çok geride de kalmamak lazım.
Evet.
Yani çünkü yeni gelişen teknolojilere ayak uydurmak lazım ki geçmişte bıraktığınız bilgi birikiminin bir şey olsun, önemi olsun, değil mi?
Ya. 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 Tabii. Mutlaka. Mutlaka. Evet. Çağı yakalayalım. Tabii. Mutlaka. Tabii.
Şimdi